Şu anda şirketimiz aslında insan kaynağıyla, fiziksel altyapısıyla, bilgisiyle bir savaş uçağı yapacak durumda. Milli Muharip böyle ortaya çıktı. E, motor çok zor görülen bir konu ama yapınca kolay olan bir konu. Türkiye tek kristal yapabiliyor. Ee, arkadaşlar hiçbir şey zor değildir. Ee, bunu bu kaneviçe gibi işlemeniz gerekiyor. Yani Türkiye Allah aşkına bunu yapıyor. Yani Milli Muharip bunu gösterdi bunu. Yani biz büyük proje yönetebiliyoruz. Ee, ve inşallah e, önümüzdeki beş yıl sonunda Milli Muharip tamamlanınca, ki tamamlanır o zamana kadar, e, diğer projeler tamamlanır, seriye dökülür. Allah'ın izniyle Hürjet'te iki bin yirmi beşte seriye dökülecek. İlk teslimatlar iki bin yirmi beşte olacak. E, Atak iki iki bin yirmi beşte teslim edilecek Allah'ın izniyle. F on altı ile asıl başlayan bilgi kendini burada gösterdi. Şimdi e, motor takarken akşam buradaydım mesela. İlk motorları taktılar, takıyor, çıkarıyorlar, böyle bol bol yapıyorlar bunu. Ee, arkadaşlar birkaç saat içinde motoru taktılar. Dolayısıyla biz uçağa hakimiz. Ee, Blok otuzların yapısal güçlendirmesini Lockheed Martin desteğiyle gerçekleştirdik. Ama bunun üzerine iyileştirme de yapabiliriz. Evet, şimdi şöyle, biz tabii e, ilk prototipimizi yaptık. Yani uçak prototipi yaptık. E, imalatta da gördük, bütün süreçte de gördük. İşte düşündüğümüzden hızlı gidiyor. Ama bu da dediğim gibi geçmiş tecrübemizden geliyor. Ee, uçağımızın şu anda e, uçuş bilgisayar olsun, aviyonik sistemler olsun, yakıt sistemler olsun, bütün sistemler üzerinde. Zaten e, önümüzdeki günlerde motor çalıştırıp bunu göstereceğiz. E, oradan bir değerlendirme yapınca biz yıl sonunda bir anca bunu uçurmak modundayız. E, bir anca uçma konusu şundan geliyor. Uçak havaya kalktığı zaman bize çok şey söylüyor ve teslimatımızı öne çekiyor. E, amacımız dediğimiz gibi yıl sonunda Allah'ın izniyle emniyetli bir şekilde uçuş yapacağız. Bir uçak mühendisi bir kişi bir uçak yaptığı zaman havada görmek ister, onu yerde görmek istemez.